Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Fikir Sepeti Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu örneği anlatacağım sizlere. Tekli e, pirinç örneği hanımlar. Bu benim siparişim. Öncelikle burada göstermek istediğim modeli. Modelimiz bu şekilde. Ben e, ikili lastik üzerine kurdum. Böyle arkasını da çevirip göstermek istiyorum. Yine bakın arkası da modelimizin aynı. Hiçbir değişiklik yok. Arkasında önü de aynı şekilde ilerliyor. Aynı şekilde gözüküyor. Tekrar önünü çevireyim. Dediğim gibi ben çiftli lastik üzerine kurdum. Bugün ama haroşa üzerine kuracağız modelimizi. İstediğimiz lastiğin üzerine kurabiliriz. İstediğimiz ara model olarak kullanabiliriz. Saç örgüsü koyup bunu kenarda dediğim gibi ara model olarak kullanabiliriz. Farklı yerlerde, farklı şekillerde kullanabiliriz. Çok güzel, çok da kolay ilerleyen bir model. Dilerseniz hemen başlayalım şimdi. Ben bu şekilde hanımlar haroşa ördüm. Birkaç sıra hazırlık olsun diye. Şimdi kenar ilmeğimi alıyorum. Modelimizi arkada da önde de dediğim gibi aynı şekilde örüyoruz. Bakın bir ters, pardon bir düz örüyorum. Bakın bir düz ördüm. Bir ipimi öne aldım. Bir ters örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Aynı bildiğimiz bu sırada lastik gibi. Modelimizin birinci sırası bu. Ee, herhangi bir e, sayısı yok hanımlar bunun. İstediğimiz sayıda başlayıp onun üzerine devam edebiliriz. Belirli bir sayıya gerek yok bu model için. Bakın ilk sıramız bir ters, bir düz olarak devam ediyor. Arkada da önde de aynı işlemi yapacağız. Biraz ilk e, zamanlar belki zor gelebilir ama alışınca çok güzel, çok harika bir şekilde ilerleyen bir model. Bu şekilde örgümüzü, birinci sıramızı tamamladık. Bir ters, bir düz. Örgümüzün arkasına geçtik. Şimdi kenar ilmeğimi alıyorum. Bakın sıradaki modelim düz geliyor. Şimdi burada değişiklik yapacağız. Düzün üstüne ters, tersin üstüne düz öreceğiz. Şimdi düz modelim bu şekilde tersten örüyorum. Ters modelimi düz örüyorum. Düz modelimi ters örüyorum. Ters modelimi düz örüyorum. Düzü ters, tersi düz. Düz olanı tersten, ters olanı düzden. Burada ilmeklerimizin yerini değiştirmiş oluyoruz.
Düzü ters, tersi düz. Yaptığımız işlem sadece bu hanımlar. Önde ve arkada bu şekilde ilerleyeceğiz. Düzün üstüne ters, tersin üstüne düz. Düzün üstüne ters, tersin üstüne düz şeklinde gidiyoruz. Kenar ilmeğimizi tekrar ördük. Bakın ön yüze geçtik. Modelimiz daha tam belli değil. Şimdi devam ediyoruz. Yine aynı şekilde hanımlar, önde de. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın ilk ilmeğim ters geliyor. Hemen düz örüyorum. Tersi düze çeviriyorum. Düzü terse çevirip örüyorum. Terse düz, düze ters olarak örüyoruz. Ters örgümüzü düz ördük. Düz örgümüzü ters ördük. Başta biraz yanıltabilir. Dikkatli olalım. Daha sonrasında ama elişim, elimiz e, alışıyor ve çok güzel, çok çabuk ilerleyen bir model. Çok da hoş, güzel gözüküyor. Ördüğüm hırkayı da, e, sipariş ördüğüm hırkayı da inşallah size anlatacağım hanımlar yapılışını. Birkaç siparişim var, ondan sonra onun yapılışını da anlatacağım inşallah. Bakın modelimiz bu şekilde ortaya çıkmaya başladı. Yine arkaya döndüm. Kenar ilmeğimi ördüm. Bakın ne geldi? Düz ilmek. Hemen bunun üstüne ters örüyorum. Tersi düz. Dediğim gibi yaptığımız bu. Arkada da önde de. Yalnız e, bu örgüde dikkat etmemiz gereken bir husus var hanımlar. Normal e, başladığımız e, sayıdan biraz daha bir az başlayalım. Çok az bir. Çünkü bu model biraz enine veren bir model. Enine esneyen bir model. O yüzden e, atıyorum elli ilmek başlayacaksak e, kırk beş başlayalım veya kırk iki, kırk iki başlayalım. Çünkü enine veren bir model bu. Bunu birkaç sıra ilerleteceğim. Size son halini göstereceğim. Evet hanımlar, modelimi bayağıca ilerlettim. Bakın çok güzel duruyor. Çok farklı bir model. Bebek örgülerinde özellikle çok yakışacak. Bu renkte de çok güzel durdu. Tavsiye ederim bebekler için. Bu modelimizin ön yüzü. Arka yüzünü de çevirelim. Bu da arka yüzü. Bakın hiçbir değişiklik yok. Arkada da önde de modelimiz aynı şekilde ilerliyor. Tek yapmamız gereken dediğim gibi tersin üstüne düz, düzün üstüne ters şekilde örmemiz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Abone olmak tamamen ücretsizdir hanımlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.